Havalimanımız ne kadar e, müstesna kıymete haizse şehir hastanemizde yine o derecede muazzam bir yatırım. sekiz yüz yataklı bir şehir hastanesi olacak. E, tabii bu da dolgu zemin üzerinde gerçekleşecek bir hastane. Yaklaşık üç yüz elli bin metrekarelik bir alan e, dolduruldu. Dolgusu tamamlandı. Hastane ihalesi gerçekleşti. E, hastane yüklenicimiz de çalışmalara başladı. Evvela e, fore kazık çalışmaları gerçekleşiyor bir müddettir. Tabii dolgu zemin üzerine olacağı için hastane, e, hastanenin fiziki yapısının üzerine bina edileceği kısım fore kazıklarla orada tabii zemine ulaşılacak. E, karaya yakın kısımlarda elli küsür metrelerden denize yakın kısımlarda dolgu alanı yetmiş metrelere yakın e, bir zemin e, var. E, burada tabii e, yüklenicimiz evvela bu e, fore kazık çalışmalarını gerçekleştiriyor. Bu tamamlandığında artık e, temel ve katlar başlamış olacak. Onu da inşallah bu yaz yavaş yavaş orada katların da yükseldiğini hep birlikte göreceğiz. İnşallah birkaç yıl içerisinde hastanemiz devreye girdiğinde e, burada hem şehrimizin hem Artvin yakın bölgemizin hem de Trabzon'un yakın ilçelerinin, bu bölgenin komple sağlık ihtiyaçlarına tamamen cevap veren e, muhteşem bir tesis kazanmış olacağız.
Bu spor, sağlık turizmi yönüyle de e, bizi ilgilendiren bir yönü var. Havalimanımız var. Bu şekilde büyük bir sağlık tesisine kavuştuğumuzda tedavi hizmetleriyle, sağlık turizmi amacıyla bu kapsamda gelecek e, gerek yurt içinden gerek yurt dışından e, kişileri de misafir etme potansiyeline, imkanına sahip olacağız. Artı şehrimizde ve yakın bölgemizde e, bütün sağlık tedavilerinin tamamının karşılanabileceği bir merkez haline gelmiş olacak burası. Ee, çok güzel bir tesis kazanmış olacağız. Ee, şehrimizin, bölgemizin e, ve bu yörenin bütün sağlık ihtiyaçlarını giderecek e, bir tesise inşallah kavuşmuş olacağız.